Merhaba arkadaşlar. Ebrar şimdi ne aldı? O ne kızım?
Kocaman.
Kocaman dev lolipop aldı ya. Nereden aldık Ebrar peki? Ebrar'la biz hastaneye gitmiştik. Ebrar hasta oldu. Dönüşte dedi ki ben dedi kocaman lolipop istiyorum dedi. Ona gittik, kocaman dev lolipop aldık. Hadi bakalım aç. Aç bakalım hadi.
Açamıyorum.
Açamıyor musun? Dur ben sana yardım edeyim. Evet açtık, aç bakalım Ebrar. Bantlarını çözdüm ben şimdi Ebrar'ın. Aç bakalım kızım. Evet. Acaba ne çıkacak Ebrar içinden ya?
Sarı.
Sarı bir top çıktı. Kumbara oluyor aynı zamanda değil mi bu? Aç bakalım onda onun içinde ne varmış. Dur ben yardım edeyim mi?
Hayır.
Ah, kendin açtın zaten, tamam. Oh, ne çıktı Ebrar içinden?
Ay.
Ne o? İçinden bir tane daha mı sürpriz çıktı? Onda ne varmış? Aç bakalım onda.
Ne?
Onlar neymiş? Ha, bakalım Batman, Superman. Ebrar bunlar neymiş? Ben bunları bilemedim. Ne bunlar biliyor musun sen?
Baba.
Şu Batman, şu Superman. Şunlar ne peki?
Bilmiyorum.
Senden mi bilmiyorsun?
Yok.
Tamam aç bakalım. Ah bu ne? Bir öttür bakalım bir. Al bakalım. Oh.
Bu emzik.
<laughs> Düdüklü emzik değil mi o?
Evet.
Evet. Bir de bu da yapboz çıktı arkadaşlar. Bakın burada bir tane de yapbozumuz var.
Tane de
Bir tane de şekerimiz var.
şeker.
Acaba Ebrar şunun içinden ne çıkacak? Ben onu merak ettim. Ne çıkacak onun içinden?
Açılmadı.
Aç kızım.
Açamıyorum.
Neden açamıyorsun? Bantın var. Çöz onun bantını. Çöz bakalım.
Çözemiyorum.
Ah, bunun içinde de şeker varmış. Bak. Bunun içinde de dibinde de şeker var.
Çözemiyorum.
Dur ben sana yardım edeyim. Bakalım bu ne kızım? Aa, bir tane kafa koymuşlar. Gülen yüz mü? Bir bakalım dur. Evet orayı kaldırdım. Aç bakalım hadi Ebrar'cığım. Onu da koy. Ver bana. Aç bakalım ne çıkacak içinden. Ah.
Ay.
Ay düşürdün ya hepsini Ebrar. Bakalım ne bunlar? Ah galiba bir araba çıktı. Dur yapalım arabayı, bekle. Evet Ebrar bak yaptım. Gördün mü? Arabaya bak, çok güzel ya. Ben bunu çok beğendim bak.
Yok bu tren.
Tren mi? Öyle tren mi olur ya? Ben hiç öyle tren görmedim daha. Sen ne zaman gördün? Baksana 4 tane tekerleği var. Trenin bir sürü tekerleği olur. Bu bir araba. Bu arabanın üzerine stickerlarından da yapıştırabilirsin.
Hayır, ben lolipop'a yapıştıracağım.
Lollipop'a mı yapıştıracaksın? Tamam. Onları lollipop'a yapıştır.
Ben şunları araba yapıştırayım, bunları lolipop.
Tamam, anlaştık kızım.
Yok, ben öyle yapmayacağım.
Anlaştık. Tamam. Bu yapbozunu sonra yaparsın, tamam mı?
Tamam.
Tamam. O zaman hadi arkadaşlara bay bay yap bakalım.
Hayır.
Neden? Neden hayır?
İstemiyorum.
Bay bay mı yapmak istemiyorsun? Ha, ben kapatayım mı kameramızı?
Kapatma.
Neden?
Bir daha başla.
Onlara yaptığını mı göstermek istiyorsun?
Evet.
Tamam, şu Batman'i göstersene. Superman'i göster, Batman'i.
Yok.
Hepsini mi yapıştıracaksın?
Evet.
Tamam arkadaşlar, o zaman bekleyelim. Ebrar onun hepsini yapıştırsın, size göstersin. Yapıştırdın mı Ebrar'cığım? Göster bakalım. Bakın arkadaşlar, Ebrar hepsini buraya yapıştırdı. Size bunu göstermek istedi değil mi?
Evet.
Tamam, bir bay bay yap bakalım şimdi arkadaşlara.
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar, hoşçakalın.